Şimdi formdaki talimatlara göre yapalım. Başa geldik. Sayfa açıldı. İkincisinde kategori poster linkini tıklayın diyor. Ve tarayıcı program adres çubuğundaki adresi yazın diyor. Kategori poster kısmına tıkladık. Sonunda cat eşittir 1 şeklinde bir adres geldi. Bunu kopyala diyorum. Şuraya yapıştırdım. Adres çubuğunun devamını or 1 eşittir 1 yazıp enter deyin. Nasıl bir değişiklik oldu? Şimdi değişiklik olması için öncelik olarak bakmam lazım. Şurada farklı kategorili ve resimler görebiliyorum. Şimdi buraya boşluk or 1 eşittir 1 dedim. Enter dedim. Şu anda aynı kategorideki bütün kayıtları aşağıya doğru listeledi. Daha uzun bir sayfa ortaya çıktı. Listeledi. Aynı kategorideki elemanlar göründü şeklinde de yazabilirsiniz. Geldik buraya. Evet, buraya bu şekilde yazdık. Adres çubuğunda devamına bir tek tırnak işareti ekleyerek Enter tuşuna basınız diyor. Buraya geldim. Tek tırnak Shift 2 tuşuna bastım. Enter dedim. Hata verdi. Üçüncü maddede belirtilen 1 eşit 1 adres satırına order by 2 12 ekleyerek Enter tuşuna basın diyor. Nasıl bir değişiklik olacak? Burada her boşluğa %20 eklediğine dikkat edin. Ben şurada kat eşittir boşluk or 1 eşittir 1 order by, order by sıralamaydı. 12 dedik. Hata verdi. Bunu da buraya yazıyoruz. 12 yazıp enter tuşuna basın. Aynı şey buraya hata verdi diye yazarız. Burası normalde açıklamaydı. Ben buraya kısa cevap yazmışım ama burayı doldurmasanız da olur. Şimdi buraya gelip 12 olanı diyor 11 olarak değiştirip şimdi yapın diyor. Şuradan daha rahat gözükmesi için eşittir 1, or 1 eşittir 1, order by 12 yerine 11 yazdım ve enter diyorum. Evet, şu anda farklı kategorilerin listesini görüyorum. Tüm elemanlar listelendi şeklinde geçiyor. Şimdi 12'de hata vermesinin 11'de de hata vermemesinin sebebi 11 tane burada kategori kaydı var. 12.'yi göremediği için hata veriyor. 11'de sınırlandığı için ondan dolayı 12 hatalı olacak.
Şimdi buraya geldik. Or 1 eşittir 1 de şu kısmı or 1 eşittir 1 adresinden sonra şu kısmı kopyalıyorum. Getirdim. Kat eşittir or 1 eşittir 1 dedim. Boşluk union select dedim. Şimdi burada matrix'e göre gidiyor. Tablolama veri tabanında. Kayıtları sırasıyla gösteriyor. Birinci kayıtı birleşti. Birinci grup yani kayıt şordur. O birincisi. Alt tarafa gelince de Mystery ikincisi. Bu kayıtların hepsini birleştirerek seçim yaparak listeliyor. Tüm kayıtları birinci gruptan 11. gruba kadar listeleme yaptı diye yazabiliriz. Karşınıza gelen sayfada en alta geliniz. En alttaki satırda 7, 2 ve 9 gibi rakamlar göreceksiniz. Bunun anlamı adres çubuğunda yapılan sorguda 2, 7 ve 9 numaralı sütunları kullanabilirsiniz. Aşağıda 2 numaralı sütun kullanarak devam edilecektir diyor. Şimdi aşağıya geldik. En alta kastedilen kısım şurada bakın 7 şeklinde, 2 şeklinde, 9 şeklinde gözükmekte. Bunu kastetmekte. İnternet tarayıcı program adres satırının en sonunda yer alan Union Select 1, 2, 3, 11'e kadar kısmında 2 yazan yeri silip yerine et et versiyon yazıyoruz. Bunu kopyaladık. Getirdik. Şu kısım 2 olan kısmı şöyle yapıştırdım. Virgül olduğuna dikkat ediyorum. Enter dedim. Şimdi geliyorum en aşağıya. Şu kısımda 2 olan kısım versiyonu gösteriyor. Yani hangi işletim sistemi üzerinden yapılmışsa onu gösteriyor. İşletim sistemi versiyon bilgileri. Bunu buraya kopyaladım. Şimdi yazdığım adresteki yeri değiştirerek uygulamaya devam ediyoruz. Bunun için de şu kısım. Enter tuşuna basacağız. Kopyala diyorum. Ne yapıyorum? Şuradan birden başlayan kısım vardı. Şurası. Şu biri de silelim. Ctrl V diyorum. Enter dedim. Şimdi burada ne oluyormuş? En altına gidip kontrolleri yapınız. Gördüğünüz tablo isimleri nelerdir diyor. Hemen aşağı doğru en alta geliyoruz. Evet, tablo isimleri burada görünüyor.
Şu anda veri tabanını çözmüş bulunmaktayız. Şuradaki veri tabanındaki tabloları görebiliyorum. Users tablosu içerisinde kullanıcı bilgilerine ulaşmaya çalışalım. Şu anda tabloları bulduk. Kullanıcılar users diye geçiyor. Onun admin şifresini elde edeceğiz. Şimdi bunun için de yine kopyala diyorum. Geldim buraya. Şu kısım sildim. Enter deyip hata verdi. Tekrar enter diyelim. Evet. Şimdi gelelim. Burada neyi görmemiz lazımdı? Enter tuşuna bastık. Bir metnin hexadesimal kodu öğrenmek için Google arama motorunun text to hex yazınız. Açılan sitelerde herhangi bir giriş metni olarak users yazıp çevir diyerek user metninin hexadesimal kodunun olduğunu görebiliriz. Şimdi sayfanın en altında user tablosundaki sütun isimlerini yazın diyor. Sütun isimlerimiz burada. Bu bilgileri şuradaki kodla birlikte bulduk. Şimdi bunları da yapıştırdım. Şimdi tabloda kullanıcı adı ve şifreleri elde edelim. İnternet tarayıcı adresini sorguya değiştirmeye devam edelim diyor. Şuradan geldik. From users olarak yazdı. Şu kısımdan aldım. Siliyorum burayı. Yapıştırdım. En aşağı geldim. Evet, kullanıcı adı ve şifresi burada test testmiş. Kullanıcı adı ve şifresi de burada test testtir. Şimdi bunu aldım. Kopyala diyorum. Başka bir sekmeden açtım. Username test. Bu da test. Evet, şu anda SQL'e bağlantı yapıp giriş bilgilerini görebiliyorum. 11. Ha, şurada başarılı giriş yaptıysa ekranda gördüğünüzü yazın. İşte burada nedir? Kullanıcı bilgileri, kredi kart numarası, e-mail, phone, bunları görebiliyorum. 11 ile 16 numara işlem adresi user tablosu dışında başka bir tablo için deneyiniz diyor. Siz users, şuradaki users yerine ne yazabilirsiniz? Products yazabilirsiniz. Bu şekilde de deneyebilirsiniz.